Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Evet, dün birinci bölümünü çekmiştik. Bugün de ikinci bölümünü çekiyoruz. Tüccarda kalmıştık. Tüccarın hayvanını bir saldırıya uğramıştı ve şu an tüccarımız da arabasını tamir ediyor. Onu burada kendi kendine bırakalım. Biz de artık atımıza binip gidelim. Evet, şimdi ne yapıyormuşuz?
Better that than burning the harvest.
Drommel.
Etraftaki gezegenlere Yennefer'i sor diyor.
Drommel, you're dumber than a headless cockerel.
Habire soracağız mı şimdi?
Why then?
Muhabbet mi edeceğiz habire?
I'm looking for someone.
Birini arıyorum.
Peace and quiet.
Biz polis miyiz oğlum?
Out of my face, freak, for your breath sours my beer.
Birini arıyoruz sürekli ya. Allah Allah. Çok enteresan yani. Ne diyor? Kullanabilirsin. Bu işaretler zihnini etkiler. Onları kendi lehlerine davranmaya zorlayabilirsin. Daha inatçı kişiler kandırmak için. Tamam. Kendi özelliklerimizi kullanabiliyormuşuz.
Raven-haired woman dressed in black and white. Seen her?
Kullan bakalım.
Talk.
Folks say the lady rode through the village a few days back.
Bak konuşturuyoruz şimdi onları.
Galloping so fast she knocked Ladabor into a ditch.
Büyü yaptık onlara, konuşturabiliyoruz şu an.
Which way did she go?
Dunno. Lots of tracks leading off the main road. Could have gone anywhere.
Oi, people! The freak's taken Micah's mind!
Uh-huh, and I'll take your tongue if you don't shut up.
Atır lan aşağı. Fazla konuşma. Ne oldu? Etrafta gezinmeye devam et. Yennefer'i sor.
Once more, there are four factions.
Bunlara da soralım.
For what?
Fact! What a waste of time! The Earth shall revolve around the sun before you comprehend these rules.
Got a minute?
Why not? Aldert Geert, Assistant Professor in Contemporary History at Oxenfurt Academy.
Geralt of Rivia. Witcher with tenure. I'm looking for a woman.
Witcher. Biz Witcher.
Long hair, dressed in black and white.
Biz Witcher agayız abi.
Seen anyone like that?
Of course not! Unlike the populace, I know the horsewoman of war is pure poppycock.
Savaş atlısı kadın mı? Ha? Bas bakalım.
Horsewoman of War. What's that about?
Folk say an omen. A beautiful phantom rides the fields at night, looks as you described her. Armies follow her, and all who cross her path meet with misfortune.
I can vouch for the last bit. Know where they saw her?
No, facts interest me, not fairy tales.
Konuşmalarda fazla konuşmuyorum arkadaşlar. Siz de böyle dikkatiniz dağılmasın diye. Hayır, beni gerçekten ilgilendirir. Peri masalları değil. Savaş atlısı mı? Ne demek istiyorsun? Neden buradasın diyelim bir de.
Not a place I'd ever expect to find a scholar. Take it you're fleeing the war?
Quite the opposite. Chasing it. I'm headed for the front.
Tired of life?
I seek knowledge, which I value more than life itself. I've a thirst no dusty old tomes can quench. I wish to see the Nilfgaardian invasion with my own eyes, understand it, and record it all in my chronicle, my magnum opus.
Nilfgaard istilasını kendi gözlerimle görmek, anlamak istiyorum. Sonra da hepsini savaşın gerçek yüzünü yaz lan.
Interesting. We need somebody to describe war, what it's really like.
Savaş adamıyız biz burada.
Not colorful banners and generals making moving speeches, but rape, violence, and thoughtless cruelty.
Ah, I see you lack the polish of the Academy. Rape and cruelty are details of no import to the war's course. Trinkets on the garment of conflict, one might say.
Tell that to the people whose houses burned down.
Başka ne demiştik? Neyse, hoşça kal. Bak işine.
Gotta go. So long.
A moment, Witcher. You strike me as a man of the world. Are you familiar with Gwent?
No, and I don't have time to learn.
But the rules are quite simple. Come, let's play.
Hadi bakalım. Oyun mu oynayacağız?
Why not?
Splendid! Here's how it's done.
Ne oynayacağız? Gwent öğreticisi. Evet. Gwent muharebe iki ordunun çarpışması Sibilya'da eski bir cüce kart oyunudur. Oyuncular genelde kart oyuncusu biriktirir. Adamla oyun oynayacakmışız. Oynayalım bakalım. Önce ben oynayacağım. Başlangıç eli. Vallahi rastgele oynayacağım. Devam et. Kartlarımızı seçtik. <laughs> Vallahi rastgele oynayacağız ama. Enter, seç. Uygula. <clears throat> Sıra rakipte. Sıra bende. <clears throat> Şunu seçelim. O 3 tane kartı yan yana dizdi. Bizimki niye öyle ileri ileri gidiyor? Onda 3 tane okçu var. Bizde bir tane mancılık var. Ulan hem oyun teklif ediyorsun hem oynamıyorsun. Ne biçim adamsın lan sen? Yağmur yağıyor. Biraz da kar yağsın. Elimizde başka kart kalmadı. Bunu da ver. Tamam, bitsin bakalım. Ne oldu? Aa, ben kazandım. Hayret. Neyse dayı. Bu oyun beni çok... Teşekkür ederim oyun için.
Well, it's not a game for everyone.
En azından oyunu görmüş olduk.
Requires an analytical mind.
If you ever find yourself in Oxenfurt and wish to play a true master, ask for Stepan.
Ya ben birini aramak istemiyorum. Ben savaş yapmak istiyorum ya.
A simple innkeep by trade, but a true maestro when it comes to Gwent.
Dedektif gibi habire milletle konuşturuyorsunuz bizi ya.
I'll remember that. Thanks.
Artık şu dışarıya çıkabilir miyim ya? Bununla da mı konuşacağız ya? Herhalde ben ondan başka kimse kalmadı.
Looking for a woman.
<sighs> Like everyone.
Not like everyone.
<laughs> Herkes gibi.
And not just any woman. Mine smells of lilac and gooseberries, dresses in black and white.
Two schnapsies. <laughs> It'll lift your spirits.
Pekala, bir tane içeyim.
Fine, I'll have a drink. Can we cut to the chase? You seen her or not?
Yennefer of Vengerberg.
Never mentioned her name.
Kadının arkasındaki yırtık neydi öyle?
Yet you described her perfectly.
Bunu anlayamadım.
And once I hear something, I never forget.
Bir şeye işaret mi acaba?
Can't help.
Yara izi gibi. Sen kimsin lan?
What do you do? Who are you?
A mangy vagrant, Gaunter O'Dimm, at your service.
Vagrant. That a profession now?
Once a merchant of mirrors. The madding crowd dubbed me Master Mirror, or the Man of Glass.
How do you know Yennefer?
Nereden tanıyorsun?
What a question. Master Dandelion's ballads, of course. The only way a humble merchant might hope to rub up against greatness. Unless, that is, he's as lucky as I am.
And runs into a very patient witcher.
Into Geralt of Rivia himself, the Butcher of Blaviken.
Yennefer nerede?
You seen Yennefer?
Deepest apologies, but I must ask, is this about love?
Seni ilgilendirmez lan.
None of your business.
Yes, as a vagrant, I deserve no explanation.
What do you know? Tell me.
Before you appeared, it never occurred to me that might have been Yennefer. Who would have thought?
Get to the point.
An Nilfgaardian scout from the local garrison saw her.
Where?
At their camp. She rode in there, dark of night, black and white, gooseberries and... Yes, I know. Had a terse exchange with the garrison commander and raced off.
Where to?
I'm not omniscient. Ask at the garrison.
Thanks.
We men of the road must stick together. Perhaps one day I'll be in trouble and you'll be nearby to help.
Evet, artık şu konuşma mevzusu bittiyse şu dışarıya çıkabilir miyim artık ya?
Nereden çıkıyoruz? Bizim dayı da burada kafayı çekip çekip duruyor ya.
Yes? What is it, Wolf?
Realize it's been half a year since we hunted down that fiend in Varun.
Oturmuş orada kafayı çekiyor.
Yes, that was more than a fiend.
Biz haldır huldur milletle konuşmaya çalışıyoruz.
What was that bastard's name? Drugan? May the soil lie light.
Adamın keyfe bak ya.
Things used to be simpler. Monsters were bad, humans good. Now, everything's all confused.
Used to be exactly the same. You've just forgotten.
Do well not to point up my age. You're near a century old yourself.
Hadi dal bak dalgana biz, ben gidiyorum ya.
See you later, Vesemir.
Yere git. Sen kafayı çek orada. Hıyarto seni. Evet, şimdi biz nereye gidiyoruz? Dışarı çıkalım artık. Şuradan sıkıldım ben ya. Çık oğlum şuradan çık. Heh, gene bir sinematik.
Done drinking?
Mm-hmm.
Then fuck off.
Tövbe tövbe. Ayıp lan, küfür etmeyin.
Don't want your kind here.
Dövüşeceğiz mi lan bunlarla? Ne diyelim? Geri çekilin diyelim.
Haven't done anything to you, so just calm down.
<clears throat> Gider yaptım. Bak tecrübe puanı kazandım.
Of course not. You done nothing.
Whoreson's working witchcraft! Get him!
Nice meeting you.
Ne oldu lan sizi var ya, bir yumrukta öldürürüm ha. Enayiler.
Whoa!
Hadi oğlum biz gidiyoruz. Beni kızdırmayın ha.
Let's go!
Yürü lan yürü yürü.
Goidemar, will you raise a glass with me?
Çekil, at geliyor.
It's Dervan now.
Buradan mı gideceğiz? Gel oğlum.
Dervan, not Goidemar.
Don't you look at me.
Run, Roach.
What do you mean? I know what they named you at your cutting.
Aynen. Çocuk ne yapıyorsun çocuk? Sularla oynama, üşütürsün. Oğlum nereye gidiyorsun?
Who knows?
Çocuklar ayağımın altında bak gözükmüyorsunuz. Yanlışlıkla ezerim bak atla ha. Oo bayağı yol gidiyoruz bu sefer. Hayret, ilk defa bu kadar yol gidiyorum oyunda daha yeni. Buradan gidecekmişiz.
Place of power. Should draw from it.
Geç oğlum buradan.
Move it!
Ne olmuş lan burada? Koş oğlum koş. Hadi biraz dinlen. Şimdi de. Buradan mı gideceğiz? Evet, oyuna başladığımızdan beri ilk defa bu kadar uzun yol gitti. Kurtlar var. Hoş. Gidin lan. Evet. Var ya. Döverim ha. At korku seviyesi. Atın korkması da var. Korktu mu kaçıyor ya. Büyük ihtimal öyledir. Evet, köye geldik. Sanırım burada da böyle bir... Ha, burası dur. Geldik oğlum dur. Şöyle. Neresi lan? Yukarı mı çıkacağız?
Whoa there, Roach.
Atı şöyle şuraya kenara koyayım ben abi. Burada hayvan bir su içsin. Sen burada suyunu iç oğlum. Tamam, ben geliyorum şimdi. Hadi.
Heard of the Vryheid Brigade? Your kind, sir.
Yere git lan.
Non-human.
We have much work to do here. Quite a lot.
Military camp.
Evet, bir muhabbete daha başladık.
No locals allowed without the express consent of the garrison commander.
I look like a local to you?
You look like trouble.
Dead wrong. I make trouble go away. I'm a witcher.
A witcher? Captain Peter Saar Gwynleve is in the tower. Turn right, past the gate.
Evet, isteyince ne kadar kibar oluyorsunuz diye.
You black ones aren't so scary after all. Can even be nice if you want to.
Don't get accustomed, Nordling. To the tower. Go.
İçeriye girelim. Niye koşuyor lan bu? Bir yerde demirci varmış.
Requisition the
Demirci dayı, zanaatkar. Senin için çeşitli ögeler isteyebilir. Aynen dayı, bana bir şeyler yapıyor böyle cıbıl cıbıl geziyorum ya.
Password.
Dunno any.
So, out for a little walkie, eh?
Gözlüğe bak.
Counting the Emperor's swords to lull you to sleep? Well, in the army we've a place for nosy ramblers. The scaffold.
And thick-skulled quartermasters, they got a place.
<laughs> You're clearly skilled at banter. And haggling? You got a knack for that as well?
Ne sattığına bir bakalım değil mi? Ne satıyorsun acaba? Boşluk. Ögeleri satın almak için fareyle üzerine gel. Çift tıkla. Dükkanı panelini kapatmak için falan filan. Tamam. Ne varmış burada? Kılıç var. Hasarı 9'muş. Evet. Silah takımı, armatör. Paramız var mı bizim? Var. Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Tabii paramızı da harcamayalım fazla. Tamam, yeter. Bunda da bizim diğer oyunlar gibi böyle silahımızı işleme falan filan arttırma, cart cut muhabbetleri mevcut. Her oyunda var zaten bunlar artık. Alıştık. Alıştık abi. Silah yapmalara alıştık.
Like you to craft something for me.
Benim için bir şeyler işle bakalım. Ne işleyeceksin? Ama işleyecek malzememiz yok. İşleme. Moraller nasıl diyelim.
Morale holding up around here? You boys think you can win this thing?
Ah, a spy after all. Or one to stir trouble.
Neither. Just curious.
Right. Well, tell anyone who cares we will win this war, because Radovid is mad, as everyone knows, and we've an extraordinarily well-drilled and well-supplied army.
Kampta moraller nasıl? Dedik, adam dünyayı anlattı ya.
Incidentally, did you...
How much grain will your village give?
Whatever you say, Your Excellency.
Look at my hands. Look. See the calluses? These are not the hands of an excellency, but of a farmer. So we speak peasant to peasant. How much can you give?
40 bushels. There'd be more, sir, but our lads, the Temerians, that is, took from us earlier and...
You will give 30, and that will do. Let us settle on it, and I wish to see the transport soon.
Oh, thank you, sir. Thank you kindly.
I summoned only the Elderman and the smith, Willis. But it is said he is a dwarf. You are too tall to be him.
Zekana hayran kaldım.
Very perceptive of you. Geralt of Rivia, Witcher.
Vatt'ghern. This explains why I did not hear your footsteps. What do you seek here?
Yennefer of Vengerberg. Where was she headed?
That is a military secret.
Haven't thrown me out yet. Haven't called the guards. So go ahead. What's your price?
There is a griffin in the area. Slay it, and then I shall see what I can do.
Why do you care about this griffin?
Because I care about people. The beast has killed 10 already, including a few of my men. To hunt it, I would need to mobilize the entire garrison, comb the woods, organize a batu.
Armoru güzelmiş ama dayının, sevdim. Başarılı.
Simply impossible.
Too big a hassle?
No, too high a risk. I cannot disperse my forces. Temeria's army we have crushed, but its common folk remain, ready to answer a call to arms. So, as to this griffin, I can sit on my hands, or hire a professional.
Anlaştık abi. Tamam.
It's a deal. Some questions before I start. Know where the griffin has its lair?
It kept to the Vulpine Woods at first. I sent a patrol there, 5 young men. A hunter found them 2 days on. They only recognized them because they wore our plate. Since then, the griffin has grown bold. Attacks in villages, fields, on the main road.
Meaning it's abandoned its lair. Gonna have to set a trap.
I judge from your tone this will not be easy. What do you require?
I'll need bait, a specific herb, buckthorn.
Özel bir bitki toplamalıyım.
Scent should lure the griffin from 10 miles off.
Buckthorn? I do not know this, but I am not yet fluent in the common tongue.
Mm-hmm. Probably mastered the basics, though. Hands up. Kill them.
Go to Tomira.
Tamam dayı. Çok konuşuyorsunuz ya.
Need more information about this.
Shall I bring you witnesses?
Biraz hızlıya alacağım
They won't
Mislav.
artık arkadaşlar bazı şeyleri.
He has...
Hoşça kal.
Tamira and Mislav.
Çok konuşma var çünkü.
Thanks.
Videonun yarısı konuşmalara gidiyor yani. Ama hikayeyi anlatıyoruz sonuçta. Hikayeye devam edeceğiz, o ayrı. Valla herhalde Witcher duyularıma basılı tutayım bir. Var mı lan bir şeyler? Neyse, biz at nerede bizim? Atımıza binelim gidelim abi. Gidelim buralardan. Gidelim buralardan. Biz Witcher'ız. Oo, hareketlere gel. Buradan da bir atlarsın sen. Aynen. Nereye geldik gene? Keşfedilmiş hızlı seyahat. Nerede benim atım?
Oh, watch where you walk.
Atım nereye gitti lan? Aa, at yok. Neyse. He, buradaymış. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Seni arıyorum ben de ya. Yürü bakayım.
Giddy up.
O kadar su içtim. Biraz koşarsın artık. Gidelim buralardan. Oo, bayağı bir adım varmış. 500 adım gideceğiz. Askerler, kornam yok, kusura bakmayın. Haritayı burada bir görev gösteriyor. Ünlem gösteriyor. Neymiş o?
Not so fast, Roach.
Ya deget ya. Sonra bakarız sana.
Whoa, Master Witcher.
Şimdi olması gereken yere gitmemiz lazım. Atla devam. Az kaldı, hadi bakalım. Herhalde bitki toplayacağız. O bitki muhabbeti vardı ya bir tane, hani ben çiçek toplayacağım, bitki toplayacağım falan demişti ya.
Damn Witchers.
Aralarında geçen bir konuşmada.
May the sun shine upon you.
Büyük ihtimal bir bitki falan toplayacağız biz herhalde. Eve mi gireceğiz?
Slower.
Arabayı şöyle Böyle kapının önüne bırakalım. Gitme lan bir yere.
Anyone home? Must be out hunting.
Ne yapacağız? Bir iz ya da ipucu bulduğun zaman en yakında incelemek için E'ye bas. Anahtar gerekli diyor. Ahududu. Kırlangıç otu. Bu neymiş? Karagöz. Ot toplayacaktık ya. Evet, Witcher duyularımızdan bunların yerini bulabiliyoruz. Al bakalım. Bundan da al. Bu neymiş? La oğlum nereye basıyorsun? Bas şuna ha. Tamam. Başka bir şeyler var mı toplayabileceğimiz? Atı bıraktık orada. Atı alalım. Gel oğlum. Aferin, seni bırakmayalım sonra atsız kaldık mı yandık buralarda. Ak diken bulmak için aktara gidecekmişiz. Burası da aktar herhalde. Aktar abla ne yapıyorsun ya öyle?
Hand me the beggar tickets that... Red bloom, well, well, one versed in herbs.
Lan bu karıya benzemiyor muydu?
Probably saying too much, but I know a bit.
Siyahlı bir kadını alıyordu.
For instance, that beggar tick's poisonous.
In large doses. Small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams. Which is all I can hope to do for her.
Acıları dindirir ve kafa yaparmış. Ak diken arıyorum ablacım.
Looking for buckthorn. Know if it grows anywhere around here?
Bottom of the river, where the channel's widest. But you do know that once out of the water...
It'll stink worse than a week-old carcass. Counting on it. I'm hunting the griffin. Need the buckthorn for bait.
I was thinking, a few years ago we had trouble, drowners under the bridge. Whole village had to pitch in for a witcher. Who now can afford the bounty on a griffin's head?
Ak diken diye bir şey var mı acaba ya?
Captain Peter Saar something something.
Gerçekte de var mı yani?
Ah, good to know the black one.
Ne diyor? Bire basalım.
Doubt Emperor Emhyr cares about you, but this captain just might. Seems like a decent man.
There are no decent men in the army. There are only orders.
Not from here, are you? A lot of bitterness in you. Too much for someone who's spent her life in a hut in the middle of nowhere.
True. And you're in a hurry. Elsewise you'd not use bait, just wait for the griffin to attack again.
Believe we could have an interesting conversation.
Maybe next time.
Evet arkadaşlar. Burada konumuzu sonlandırıyoruz. Buradan ak diken bulmaya doğru gideceğiz. 3. bölümde yarın gene görüşmek üzere arkadaşlar. İttirme lan bizi, ne ittiriyorsun lan? Allah Allah. Bir şey anlatıyoruz burada, bekle. Dediğimiz gibi yarın 3. bölümde karşınızda olacağız arkadaşlar. Aynı buradan gene başlayacağız. Ak dikeni bulmaya doğru gideceğiz. Bugünkü konumuz da burada sonlanmıştır. Yarınki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz teşekkür ederim size. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.
I'ma light the shit up.